Isı yalıtım yapmanın önemi, mantolama. Binalarda kullanılan enerjinin yüzde yetmiş beşinden fazlası binamızı ısıtmak ve soğutmak için tüketilmektedir.
Bu
Enerjinin de büyük bir kısmı ısı yalıtımsız dış cepheler üzerinden kaybolmaktadır. Ancak dış cepheden yapılacak bir ısı yalıtım sistemi uygulaması ile bu enerjiden tasarruf etmek mümkündür. Isı yalıtımı binadan dışarıya ısı kaybını azaltır, enerji tasarrufu sağlar. Ortalama yüzde elli yakıt tasarrufu sağlar ve kendini iki ila beş yılda amorti eder. Sadece kış aylarında yakıt giderlerini değil, yazın da soğutma giderlerini azaltır.
Mekanlarda
Isının dengeli dağılımını sağlar. Bina içindeki dengeli ısı dağılımı sayesinde, yaşanan mekanlarda rutubetsiz, sağlıklı ve konforlu yaşam ortamı oluşmasını sağlar. İç yüzeylerde terleme sonucu küflenme, siyah leke oluşması ile sıva ya da boyaların kabarmasını engeller. Yapının dayanıklılığını sağlayarak ömrünü uzatır.
Binanın
Onarım masraflarını azaltır. Binanın dış cephesini güzelleştirir. Atmosfere giden karbondioksit miktarını azaltarak, hava kirliliğinin azalmasına ve çevrenin korunmasına katkıda bulunur.